Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, kardeşimle e, el kızartmaca oyunu oynuyoruz. Zaman zaman böyle oyunlar gelecek kanala. Kardeşimle veya başka biriyle e, isim şehir hayvan mesela o tür o tür tir ne? O tür oyunlar gelecek arkadaşlar kanala. Bugün onlardan ilkini çekiyoruz. El kızartmaca seçtik. Evet, hemen başlayalım. Hadi koy. Lan dur. Lan düzgün tutsana. Allah, ben yaz yanlış çektim.
Ee, şu.
Çek elini. O değil, o değil. Alttakini.
Oo, elimi kızarttı yani.
Bir dakika. Evet, hadi devam. Hadi koy. Şimdi çekil, ben çekiyorum.
Oo, elim kızarttı.
Hadi hadi. Oo, yandık.
Oo.
Ya iyi, vurma vurma. Ah, çok acıtmadı. Aa, onu çekmiyor. Allah Allah. Tabii küçük ya, oyunu bilmiyor da. Hadi vur. Tamam.
Oo, şunu.
Pes edene kadar oynayacağız. Biraz şöyle getir. Ha.
Oo, evet.
Pes edene kadar oynayacağız. Ben pes etmeyeceğim. Uf, çok kötü oluyor.
Oo.
Acıtmadı. Ay. Aa, aa.
Oo.
Oh.
Oo.
Tutma ya. Aa. Ah. Çekme yok öyle. Ah. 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 Hmm. Lan düzgün tutsana ellerini.
Oo, acımadı.
Ah.
Oo.
Hadi hadi.
Biraz acıdı böyle. Oo, elimin pasını alıyor yani.
Pasını alıyor ne ya? Çekil çekil.
Yavaş yap ya. Yavaş yap. Ben yapıyorum.
Ee, bunun amacı bu. Aa. Biraz şöyle öne getir. Çek çek.
Bu.
Aa! Oh. Ah. Acıyor. Hadi hadi. Aa, sol elim çok acıyor. Kızarttı. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Ellerimizi gösterelim. Benim elim. Şu da diğer elim. Pek kızarmadı ama şu anda yanıyor. Şu Mustafa'nın elini gösterelim. Kızarmış biraz. Şuna çok vurdum herhalde. Şu da yok, kızarmamış. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sizlere kardeşimle el kızartmaca oynadık. Ee, daha fazla video istiyorsanız böyle e, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.